Merhabalar canlar, videoma hoş geldiniz. Sevgili boğalar, hanımlar, beyler, hepiniz videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım boğa burcu hanımlarını ve beylerini neler bekliyor? Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Yakın gelecekte boğa burcu hanımlarını ve beylerine fincanımızın söylemek istediği nelerdir? Niyetler ve dilekler gelsin. Ben fincanı açarken sizler de e, beğeni ve yorumlarınızı ihmal etmeyen hepinize teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorum atmayanları da atarsanız e, iyi olur videoların öne çıkması için. Evet, abone olmak ücretsizdir. Bilmeyenler için söylüyorum. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Aa, boğalar, hanımlar, baylar, bayanlar. Burada bakın e, sevdiğiniz kişiyle ya da eşinizle aranızda anlamsız bir e, kıskançlık krizleri gündeminizde olabilir. Buna karşı öncelikle dikkat etmeniz gerekmekte. Yani böyle sizi çok seven, size çok değer veren, böyle haddinden fazla ilgiye, alakaya e, sizi yoğuran bir kişiliği var bu kişinin. Ama sizlerde bir sıkıntı, bir problem var. Sıkıntı derken e, böyle ne bileyim havadan nem mi kaptınız? Ya da bir kişiye karşı güven problemi mi yaşıyorsunuz? Bilmiyorum ama burada ilk etapta kıskançlık ile alakalı konularınız gündem olabilir. İsminde Niğde'nin N'si olan bir kişiden hayırlı bir haber alacaksınız. Hanım ya da bey fark etmeksizin böyle e, bilemiyorum, parasal anlamda olabilir, maddi anlamda olabilir. Güzel bir haber alacak olarak gördüm sizlere. İkili oylayan bir kişi var. İsminde İ harfi olan, İzmir'in İ'si olan bir bayan sureti görünüyor. İsminde İzmir'in İ'si olan bir bayan, açık bayan, açık bu, kapalı değil. Ee, bu bayan sanki ikili oynama enerjisinde olabilir. Konuştuklarınıza dikkat edin. Özellikle iş hayatınız ile alakalı ya da sosyal çevreniz ile ilgili konuştuklarınıza dikkat etmeniz konusunda fincanımız uyarmakta. Çünkü sizden birine laf götüren, ondan da size laf getiren bir kişiliği olabilir. Hani ondan size laf götürüyorsa zaten bilin ki sizden de ona laf gidiyor. İnşallah olduğu gibi gidiyordur, yanına katmıyordur, öyle diyelim. Gene de e, işiniz ile alakalı, kariyeriniz ile ilgili veyahut da parasal anlamda çok fazla ser verip sır vermemeye dikkat edin. Mesela fikirleriniz çalınabilir. Aranızdan birinizin fikirleri çalınabilir. Belki bir projeye adım atacaksınız. Bay ya da bayansınız. Belki e, bilemiyorum çok güzel bir iş meydana getireceksiniz. E, ya da böyle öyle bir adım atacaksınız ki herkes sizi konuşacak gibi gibi bu fikir bile çalma gibi durumlar olabilir. Bu yüzden kiminle ne konuştuğunuza son derece dikkat etmeniz konusunda fincanımız uyarmakta. Ee, bir beyefendi görünüyor burada. İşte kırk beş yaş üzeri olan bir beyefendi ile alakalı sağlık, Hastane, getir götür, bilemiyorum. Bu tarz konularınız birazcık canınızı sıkmış olabilir. Yani çok fazla hastane ortamını sevmediğinizden kaynaklanmakta veyahut da farklı bir konuda olabilir. Koskocaman beş rakamı çıkmış burada. beş ay içerisinde sizler bir yere taşınmayı mı düşünüyorsunuz ya da ev alma ile alakalı konular mı var veyahut da para ile alakalı miras ile ilgili çözümlenmesi gereken bir konu mu var? Sizin eviniz olabilir, iş yeriniz olabilir. Burayı bir kişiye geçici olarak verdiniz, geri alamıyor musunuz? Veyahut da siz ya da eşiniz. Eşiniz kim, siz kim? Beraber sonuçta. Eşiniz de olabilir, siz de olabilir ya da sevdiğiniz kişi. Birine geçici olarak devrettiğiniz, işte verdiğiniz, işte sen işlet, kullan, daha sonra ben bilemiyorum rahatlayınca ödeme yaparsın gibi gibi. Yani böyle malınızın üzerine el koyan bir arkadaşınız, dostunuz da olabilir. Veyahut da artık bu kim ise. Birazcık bunun ile alakalı birine kızıyor gibisiniz. Ensene vuruyorlar, lokmanı alıyorlar. Biraz kendine çeki düzen ver. Çok fazla har vurup harman savuran bir yakınları olabilir karşınızdaki kişinin. Veyahut da çok fazla harcamalar yapan, bu harcamaları da ortak keseden yapan bir kişiler olabilir. Ortak bir maldan, mülkten. Bu yüzden e, sizler uyarıda bulundukça sanki dolduruyor gibi enerji algılanabilir. Sabredeceksiniz. Karşınızdaki kişinin de ağzı durmuyor gibi. Siz ona iyiliğine bir şey söyleseniz o da gidip anlatıyor. Bu yüzden siz de anlam veremiyorsunuz. İnsanlar neden size soğuk davranıyor veyahut da biraz geri çekildi. Ee, yani kim olursa olsun konuşurken yanlış anlama enerjisinde olacak kişilere karşı dikkatli olacaksınız. üç dört yere uğramanız gerekirken bunlardan birine uğrayamadınız mı? Kafaya taktığınız bazı durumlar söz konusu. Yeni bir girişiminiz olacak. Sizin, eşinizin ya da sevdiğiniz kişinin yeni bir girişim, yeni bir iş ya da yeni bir dal, yeni bir alan. Yani burada doğru bir zamanı bekliyor gibi. Ya da siz bekliyorsunuz. En doğru zamanda turnayı gözünden halledeceksiniz. Kazanışlarınız olacak. Ama birazcık da para harcamanız gerekiyor gibi. Sermaye koyma gibi durumlarınız olacak. Ee, sizin elinizden bir para mı çıktı? Sanki böyle yani bilemiyorum, bak bir beş rakamı var. yedi var, bir var. yüz yetmiş beş bin küsür olabilir. yüz elli bin küsür olabilir. yüz elli bin küsür ile yüz yetmiş beş bin küsür arasında çok yakın zaman diliminde elinizden bir para çıkışı olmuş olabilir. Kendi kendinize kızıyorsunuz. Ben nasıl bu hataya düştüm? Ben nasıl yanlış bir yatırım yaptım? Veyahut da birine kefil olabilirsiniz. Ben nasıl o kişiye kefil oldum? Bu kadar parayı elden çıkardım. Ee, sanki böyle Birine söyleyip söylememe konusunda kararsızsınız bu konuyu. Belki kızma enerjisinde olabilir. Ya da başıma işte kakar gibilerinden yanlış bir yatırım yaptığınız için. Ya işte birine sermaye mi verdiniz? Birine borç, borç değil de kefil mi oldunuz? Çünkü kafanıza birazcık vuruyor gibisiniz. Yani tamam, çok küçük bir para değil, çok da büyük bir para değil ama günümüz şartlarında gene pişmanlık enerjisinde gördüm. Olsun boğalar, bu size bir şey oldu, bir ders oldu diyelim. Yani böyle bir durum olmadı ise de dediğim gibi yüz elli bin ile yüz yetmiş beş bin arasında, bakın bir beş bir gene o, o rakamlarda elinizden bir çıkış olabilir. Birazcık bu konu ile alakalı üzülme enerjisi de olabilirsiniz. Bir sona yaklaşmaktasınız. Güzel bir son, iyi bir son, mutlu bir son. Ee, sevdiğiniz kişiyle hayallerinize kavuşacağınız, hayal ettiğiniz bir ev olabilir, hayal ettiğiniz bir arsa olabilir ya da tapusal işlemler olabilir. Birilerinin yardımı ile e, çok güzel yerlere geleceksiniz. Aynı zamanda size bakın Akrep Burcu'ndan bir erkekten ya da bayandan bilemiyorum, e, bir konuda bir destek gelecek. Para mı, maddi mi, manevi mi? Ee, ya da partneriniz, sevdiğiniz kişi bu burca mensup olabilir. Yükselen ay burcu. Böyle akrep simgesi çık- çıkmış çünkü. Ondan sonra bir konuda büyük bir ferahlamanız olacak mı? Olacak. Beklentilerinizi ne kadar kısarsanız hayal kırıklıklarınız da bir o kadar hafif olacak. Böyle insanlara çok fazla anlam yüklüyorsunuz ve sonucunda üzülen siz oluyorsunuz. Herkese bu kadar anlam yüklerseniz tepenize mıçarlar. Gene çok sevdiğiniz bir arkadaşınıza, bir dostunuza böyle nasıl diyeyim o kadar çok güvenmişsiniz ki bu kişi ile böyle aranızda para yüzünden bir tartışma çıkmış gibi. Bakın iki kişi resmen böyle e, nasıl diyeyim, ah şu para diyorsunuz, köpeğe atsan yemez ama insanları birbirine katar. Maddi konular yüzünden birileriyle aranızda tartışmalar çıkmış. Hiç hayal ettiğim gibi olmadı dediğinizde konular var. Yani eşinizin ailesi mi ya da arkadaş çevresi mi ya da iş çevresi mi ya da eşiniz bir iş değiştirdi, daha her şey daha güzel olacak dedi, her şey daha mı om ok oldu. Ee, araya bir sağlık sıkıntıları da girmiş gibi.
Yani birazcık sizleri stresli, gergin gördüm. Yeniden eski duygulara vakıf olacaksınız ama. Normalde böyle yumuşacık, şefkat dolu bir kalbe, bir yüreğe sahipsiniz ama bu aralar anlam veremediğiniz bir gerginlik üzerinizde var. Olumsuzluklardan bıkmışsınız. Maddi sıkıntılar almış başına gitmiş. Yani kazançlarınız var ama bir o kadar da çıkıyor gibi. Para çıkışlarınız var. Böyle bir düğün, dernek, organizasyon ile alakalı birilerine bir yardım, destek verebilirsiniz. Olduğu kadar. Yani atıyorum on liranız var ise yarısını verecek gibisiniz. Kıyımsız bir yapınız var. Gene burada beş rakamı çıkmış gene ya. beş gün ya da beş hafta içerisinde kendi hanenizde bir arkadaşınız ile gene para yüzünden ya da maddi bir konu yüzünden bir tartışma yaşamış olabilirsiniz. Halen bunun psikolojisini atlatmaya çalışıyor aranızdan biriniz. Maddi konular yüzünden beşli bir vade, beş gün içinde ya da beş hafta içerisinde bir sıkıntı yaşamış aranızdan biriniz. Yaşamadıysanız yaşama gibi bir durumlarınız olabilir. Hoşgörü ve anlayış içerisinde olduğunuz takdirde atlatacaksınız bu tarz konuları. Eski bir hastalığınız, eski bir işte panik atak olabilir ya da farklı bir konu olabilir. Yeniden nüksetme gibi bir enerji de olabilir. Bunları da aşacaksınız. Hastane işlemleriniz var. Ee, ağır bir hastalık değil, bir kontrol olabilir. Kontrol amaçlı gittiğiniz bir durum söz konusu olacak gibi. Arkanıza yaslanmışsınız. Özellikle bir ay içerisinde sanki sevinç gözyaşı akıtacaksınız. Gözyaşları içerisinde sizi arayacak olan, pişmanlık içerisinde olan da bir kişi var burada. O kadar böyle birbirinize sımsıkı sarılacaksınız ki. Bu böyle aşk hayatınız ile alakalı bir durum da olabilir. Sevdiğiniz kişi ile alakalı bir konu da olabilir. Böyle sanki bir pişmanlık durumu burada görülmekte. O ya da Ö harfi olan bir kişiden hayırlı bir haber alabilirsiniz. Böyle bir erkek çocuğu müjdesi alacaksınız. Etrafınızdan bir kişinin böyle bir müjdeli bir haberi sizi de sevindirecek. Çok şükür, buna da şükür, bin şükür diyeceksiniz. Elinizden ciddi rakamlar kayıp gitmek üzere iken ya size aklınız, mantığınız mani oldu ya da bilemiyorum ilahi güçler ya da melekler bir dur dedi size. Ee, ufak tefek bir konu ile bir kandırılmayı, bir dolandırılmayı atlatmış olabilirsiniz. Böyle bir konu olmadıysa dolandırılmalara, kandırılmalara karşı dikkatli olun. Geri dönüşü olmayacak maddi çıkışlar elinizden olabilir. Mesela sen burayı satın al gibi gibi, işte orası belki verasetlidir ya da ne bileyim bir şekilde halledeceğiz, sizden önceden para alınır. Artık para çıkışı neye olursa, burayı artık öylesine söylüyorum. Para çıkışlarına karşı dikkatli olun diyor. Böyle hayvanlar ile bağınız güçlü olabilir. Ya da böyle gerçekten hayvansever bir yapınız olabilir. Ya size bir hediye gelecek ya da siz almayı mı düşünüyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ee, yaptığınız iyiliklerin karşılığını gelmiyor olarak düşünebilirsiniz ama gelecek. Bir beyaz tenli bir bayana da bir yardımda bulunacaksınız. Çalışmayı düşünüyorsunuz ama hmm, sanki buna karşı çıkan da birileri mi var? Belki mezuniyet problemi var. Belki o iş size göre değil. Bir iş ile alakalı da hane içerisinde bir takışma yaşayabilirsiniz. Sanki ya da o işte çalışmanızı istemeyen bir karşı cinsinizde olabilir. İletişim alanında ya da sanatsal bir takım faaliyetlerde bulunma gibi durumunuz olacak. Aranızdan birinizin sanat ile ilgili bir iş yapabilirsiniz. Çok fazla duygusal yaklaşıyor gibi bazılarınız. Duygusallığı bir kenara atacaksınız. Eski iş, eski meslek ya da eskide olan bir konuya geri dönecek aranızdan biriniz. Geçmişteki arkadaşlar ile bir araya gelme gibi durumunuz olabilir. Geçmişten de size dönüşler var. Uzunca bir vadedir görmediğiniz ya da uzunca bir vadedir bir araya gelemediğiniz kişiler ile sizlere bir görüşme gündeminizde olabilir. <clears throat> Evet sevgili boğalar, hanımlar, beyler, şöyle bir bakalım. E, aşk, iş, kariyer, yakın gelecekte sizleri neler bekler diye şöyle kar. Aa, şansınız, namınız alıp başını gidecek. Bakın. Ee, en parlak döneminizi belki de yaşayacaksınız aranızdan biriniz. Şan, şöhret, itibar, konum, makam, mevki, statü. Bakın yıldızlar elinizde, avcunuzda resmen. Böyle adeta herkesi avcunun içine alıyor olarak çıktınız. Herkesi avcunuzun içine sanki böyle alacaksınız.
Enerjisel anlamda her yönden ciddi gelişmeler gündeminizde olacak mı? Olacak. Büyük mutluluklar yaşayacaksınız. Bakın gene Allah'tan ters geldi kartımız. Bu kartımızın anlamı nedir diye soracak olursanız bu kartın anlamı e, kandırmalar, kandırılmalar, yani böyle mal kayıpları, mülk kayıpları gibi gibi elinizden e, çıkacak fırsatlar, gereksiz paralar, bilemiyorum. Bunlara karşı dikkatli olun. Bakın bu ters geldi ama düz de gelebilirdi. Siz ters okumuyorum normalde ben kartları. Gene de birazcık daha yorumunu e, güzel yapayım diyeyim. E, iyi diyelim, iyi çıksın. Olumsuzlukları gitsin. Maddi kayıplara karşı dikkatli olun. Zaten sizi kandırmaya gücü yetmeyecek. Şöyle kandırma derken vurdulu kırdılı dövüşlü değil. Mesela sizin iyi niyetinizi kullanma enerjisinde olabilir. İşte sizden ciddi rakamlar talep eden birileri olabilir. Ama sonucu fos çıkabilir, fıs çıkabilir. Dikkatli olun gene de. Ee, kılıç kraliçesisiniz. Pratik zekanız ile çözemeyeceğiniz konu, halledemeyeceğiniz problem, sıkıntı yok. Lakin öyle bir an, öyle bir zaman dilimi olacak ki böyle sanki birileri sizden kefil olmanızı mı isteyecek? Ya da sizden maddi, ama bu maddi, maddi bir destek mi isteyecek? Ee, eğer ki geri dönüş düşünmüyor iseniz o kişilere tabii ki yapabilirsiniz. Ama geri dönüşü bekliyor iseniz biraz değil bayağı bir zor olabilir. Diğer bir versiyon ise böyle net bir şekilde konuşacak olursak, mesela bir iş ortağınız var diyelim. Size öyle bir kazık atar ki ne olduğunuzu şaşırırsınız. Aniden tatlı bir diliyle elinizden o paracıkların nasıl kayıp gittiğini anlamayabilirsiniz. Bu kılıç yedilisine bakın. Ama sizi kolay kolay kandıramayacak. Bunun diğer bir anlamı da sen cambazsın ben cambaz diyor. İki cambaz bir olmaz. En son rest çekebilirsiniz. Mesela dediğim gibi fincanınızda da çıkmıştı. İşte sizden belki üç yüz bin, dört yüz bin, beş yüz bin gidecek iken işte yüz elli bin, yüz yetmiş beş bin o civarda bir parayla da sıvışabilirsiniz. Hani zararın neresinden dönersen kârdır anlamında. Gene de dikkatli olun.
Kimsenin sizi kandırmasına, işte ne bileyim ödeyemeyeceği yükümlülüğün altına giren, sizi de kefil etmek isteyen birisi olabilir. Gene borçlar size kalır. Her yönden düşünün. Maddi konularda sizi kimsenin kandırmasına müsamaha göstermeyin. İlahi adaletin böyle bir konu oldu ise de ilahi adaletin gelmesi biraz gecikebilir. Bu da ters geldi. İlahi adaletin gelmesi birazcık gecikebilir. Yani alabilirsin. Mesela birisi sizi dolandırdı diyelim. Siz kazanabilirsiniz ama biraz geç olabilir. Ya da para pul olduktan sonra o para size dönebilir. Bu da diğer bir versiyon. Bakalım aşk hayatınız ile alakalı durumlar nelerdir? Ya o <clears throat> inanılmaz boğalar. Her yönden niyetiniz ve dileğiniz kabul olacak. Bu kart çıktığı zaman var ya, bütün olumsuzluklar ortadan kalkacak. Gönlündeki ve kalbindeki o konu ile alakalı en kötü bir konu bile düşünüyor iseniz hayrınıza, güzelliklerle dolu bir dönem sizi bekliyor olacak. Hayatınızın dönüm noktası da olabilir. Her yönden dört dörtlük bir hayat sizlerle beraber olacak diyebilirim. Umutsuz vakalarda dahi bu kartımız size umutlarınızın yeşereceğinden bahseder. Çok güzel. Her yönden <clears throat> gerçekten şan, şöhret, itibar, tanınma, görünürlük gibi gibi. Özellikle altı gün altı hafta içerisinde eski dostlar, yakınlarınız, sevdikleriniz, sevenleriniz ile bir görüşme olabileceği gibi buradaki artık sizler de biliyorsunuzdur kupa altılısı kırgınlıkların biteceğinden de bize bahsetmekte. Geçmişi yad etme, kırgınlıkların bitmesi gibi gibi durumlarda gündeminizde olacak mı? Olacak. Gene yıldız kartı geldi. Ya aranızdan birinizin işte ün, ünvan sahibi olma, tanınırlık ya da bazılarınız eğer gündemdeyseniz daha bir popülerliğiniz, popületiniz artabilir. Yani bilemiyorum. Hmm, Allah'tan bu kartımız ters geldi. Mezar. O ters geldi. O yüzden onları hayırlı bir şekilde değişim dönüşüm için evrene iade ediyoruz. Düzü de tersi de pek hayır alamet değildir ama onu evrene iade edelim o şekilde. <laughs> Gene sağlık sorunlarına karşı dikkatli olun. Ee, kayıplara karşı da dikkatli olun. Güveninizi sarsacak birileri olabilir maddi yönden. İnançlı ve umutlu ol çünkü ufukta henüz göremediğin olumlu ve yeni bir şey var diyor melek kartlarımız.
Hayır, koşullar şu anda uygun değil. Bekle veya öteki seçenekleri araştır ve meleklerden sana yardım etmelerini, seni yönlendirmelerini ve rahatlamalarını iste. Bakın. Burada da mola. Başka herkesin ihtiyaçlarıyla ilgilenmekle çok meşgulsün. Ama şimdi durup kendi kendine ilgi gösterme zamanı. Bakın. Yani birazcık mola ver diyor. Kendine ilgi gösterme zamanı gelmedi mi diyen bir kartımız burada geldi. Yani çok güzel bir açılım oldu. Kırgınlıklar var ise bitecek. Sadece maddi kayıplara karşı dikkatli olun diyor. Kefil olma gibi durumlardan kaçının. Ortak iş yapma ile alakalı konulardan en azından yakın bir zaman diliminde uzak durun. Veyahut da bin kere düşünüp bir kere karar vermenizde e, oldukça yani hayır olacaktır diyor kartlar. Niyetleriniz ve dilekleriniz ile alakalı hayırlı haberleriniz, müjdeli haberleriniz gelecek. Özellikle tanınırlık, görünürlük, bilinirlik, ünvan sahibi olma gibi konularınız var ise de bunda da başarılı olacaksınız. Bazen zaman zaman anlaşılmadığınızı, sevilmediğinizi düşünüyor olabilirsiniz ama etrafınız tarafından gerçekten sevilen bir yapınız var. Hani böyle insanlar tarafından sevilen bir yapınız olduğu da burada görülmekte. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay.